Herkese merhaba. İlk kitabım Astrokartografi. Coğrafya kaderdir, kaderinizi elinize alınız. Bu kitabım Trendyol'da satışta. Kitabımı satın almak isteyenler açıklama kısmında Trendyol linkinden ulaşabilirler. Bundan sonraki bütün kitaplarım da açıklama kısmında yer alacak. Daha önce vermiş olduğum genel astroloji ve astrokartografi kurs videolarını satın almak isteyenler yukarıda yazan ozgurastroloji@gmail.com üzerinden benimle iletişim kurabilirler. Yine bu e-mail adresinin linki açıklama kısmında mevcut. Bu arada videomuz başlıyor. Herkese iyi seyirler. Merhaba değerli dostlar. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Amerika'da Kennedy ailesinden Robert F. Kennedy Jr. Acaba bu sene sürpriz bir şekilde demokratların adayı olup Amerikan başkanlık seçimlerini kazanabilir mi? Bunu inceleyeceğiz. Neden böyle bir şeyi inceleme gereği duydum arkadaşlar? Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki 13 Temmuz'da 45. dönem başkan olan Donald Trump, şu anki başkan adayı Cumhuriyetçilerin, bir suikast girişimine uğradı ve sağ kulağından yaralandı. Zaten hani anketlerde de önde görünüyordu. Bunun üzerine daha da böyle bir seçilme ihtimali arttı. Ama buna karşılık demokratlar da özellikle Biden'ın çekilmesi konusunda çok ciddi, çok ciddi emareler var. Bu arada Biden üzerinden incelemedim ama arkadaşlar Satürn 19 derece balıkta, Biden'ın IC 19 balık. Dolayısıyla gerçekten birileri onun çekilmesi için de bunu organize etmiş olabilirler. Her şey olabilir. Amerika Birleşik Devletleri burası. Şimdi arkadaşlar gelelim Robert F. Kennedy Jr.'a. Kendisi şu anda bağımsız aday ama ailece Kennedy ailesi hep demokrat. Kennedy ailesi tuhaf bir aile arkadaşlar. John F. Kennedy 47 yaşında Dallas'ta suikastle hayatını kaybetti. Hatta kanalımda bir videoda anlattım. Bu Robert F. Kennedy Jr.'ın babası Robert F. Kennedy Los Angeles'ta suikaste gitti. Hatta kitabımda da, astrokartografi kitabımda da geçiyor arkadaşlar. Kennedy ailesinin bağlantıları çok geçiyor. Oldukça sıra dışı.
Şimdi gelelim Robert F. Kennedy Jr.'a. Çok ilginç bir şekilde arkadaşlar Robert F. Kennedy Jr.'ın bir seçilme <laughs> ihtimali var. Yani bunu bir sizinle paylaşmak istedim. Şaşırtıcı haritası ve haritasında ailesiyle ilgili göstergeler, sayılar o kadar sıra dışı ki arkadaşlar hep birlikte şok olacağız. Gerçekten tuhaf bir şekilde seçilme ihtimali var. Şimdi ekranı paylaşıyorum. Bunları videoyu çok uzun bir şekilde tutmadan anlatacağım değerli dostlar. Şimdi ekranı paylaşalım. Arkadaşlar öncelikle Robert F. Kennedy Jr. 17 Ocak saat 17.32'de doğumlu. 17 sayısını hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Donald Trump'ta da göstermiştim. Jüpiter'i 17 terazi, Uranüs 17 ikizler. 17 sayısı ölümle ilgili konular, ölümsüzlük ve diğer etkisi de diriliş. Yeniden doğum, dirilmek. Şimdi ölümle ilgili konular. Kennedy ailesi hep ölüm teması. İşte görüyor musunuz arkadaşlar? Hiç tesadüf değil. Bu yeni kuşak, yeni kuşak diyorum 70 yaşına gelmiş. Kennedy'de de 17'sinde doğmuş ve saat 17.32. Şimdi arkadaşlar haritasında yine çok sıra dışı göstergeler. Uranüs Güney Ay düğümü kavuşum var arkadaşlar. Ve Yengeç Burcu'nda 12. evde. Ailenin yaşamış olduğu bu durumları anlatıyor. Uranüs tepe noktasına kare. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ailenin başına gelen tepe yani IC'de kare. Ailenin başına gelen şok edici olaylar. Onun dışında bakın arkadaşlar ay düğümleri bize bir kaydı gösteriyor. Kayıt. Yani şu demek değil. Şimdi Yengeç burcundan Oğlağa gitmesi lazım. Eskiden yengeçti. Onu deneyimledi. Mesela Tayyip Erdoğan da öyle. Şimdi Oğlağa gitmesi, Oğlağı öğrenmesi gerekiyor. Mesela Tayyip Erdoğan Oğlan kitabını yazabilir yani. Öyle değil arkadaşlar. Bu bize bir süreç anlatıyor. Bakın bu ailenin başından geçen olayları Uranüs, şok edici olayları, ailenin başına gelen ama bilinmeyen bakın ve 12. evde bu olaylar şeyde kalmış arkadaşlar. Yani bulunamıyor. Kayıplar, ailenin başına gelen şok edici olaylar. Geliyoruz. Kiron, Venüs, Güneş hepsi Kuzey Ay düğümle kavuşumda, Oğlak'ta. Bakın Kiron Kuzey Ay düğümü kavuşumu. Bakın Kuzey Ay düğümü bu yaşam ve sonraki yaşamları da gösteriyor. Ne ailenin başına gelecek fiziki yaralanmalar, aynı zamanda otorite kaybı. Yani düşünün öldürülüyorsunuz, Amerikan başkanlığı da gidiyor.
Venüs ve Güneş. Güneş de Oğlak'ta arkadaşlar. Çünkü babası ve amcası Amerika'da birisi senatör, birisi başkan. O nedenle Güneş önemli insanlar. Bakın ne olmuş? Amerika'da otorite olmuşlar. Ve Kuzey Ay düğümüyle kavuşuyor. Ama fiziki olarak da yararlı. Bakın 22 derece, Uranüsyen derece ve Uranüs'e karşı. Ve MC IC kare. Bu şey aileyi de etkiliyor. Fiziki yaralanma. Evet. Haritada her şey çok sıra dışı bir şekilde net gözüküyor arkadaşlar. Tepe noktası 19 derece Koç. Soyluluk derecesi, liderlik Güneş 19 Koç'ta yücelir. Amcası John F. Kennedy yükseleni 19 teraziydi. Bağlantılar arkadaşlar. Burada da yükselen Aslan 2 derece ama bana sanki 3 olabilir gibi geliyor. Tabii tepe noktası da 19 kalmak kaydıyla 3 ayın 19'da Güneş'in yücelim dereceleri. Ay yücelim dereceleri ne diyorduk? Tarihe kaydedilmiş olaylar, karmik, çok karmik bir sayı. Yine Kennedy'nin haritasında görüyoruz ki Neptün 26 derece 4. evde. Bakın aile içerisinde plütonik olaylar, kurban olma olayları ama plütonik sarsıcı, 26 derece büyük sarsıcı ve Neptün Hristiyanlıkla da bağlantılı. Kennedy ailesi Katolik arkadaşlar. Ve Neptün Güneş karesi var. Görüyor musunuz? Babasının da kurban olması. Ailede böyle kurban figürleri. Plütonik sayı 26 derece ciddi ama büyük etkileyicidir 26 derece arkadaşlar. Güçlü bir plütonik etkiye sahiptir 26 derece. Öyle. Çünkü Kennedy ailesinin bu suikastler bölümü çok güçlü bir etki yapmıştır Amerikan toplumu. Yani tarihte de öyle. Yani filmleri çekilmiş, birçok olay olmuş. Gördüğünüz gibi Satürn 8 derece atalarında, bak hem de akrepte. Yani aile ve ataları ile ilgili ölüm temaları. Bu Satürn ayrıca Kuzey Ay düğümü, Güneş burcu, Merkür, Venüs, Kiron hepsinin yönettiği akrepte. Hem akrep hem de 8 sayısı görüyoruz arkadaşlar. Jüpiter'i 17 derecede arkadaşlar ikizlerde. Bakın ölüm teması ama burada daha çok ideolojik ve inançlar nedeniyle olduğunu anlıyoruz. Ama bunun ölümsüzleşmesi. Şimdi geldik arkadaşlar, bu girişlerden sonra çok uzatmayacağım. Acaba seçimde bir şansı olabilir mi? Şimdi arkadaşlar 11. ev Jüpiter'in klasik astrologlar en sevdiği ev demiştir. Doğru. Sürpriz şanslar evi. Bakın bunu lütfen unutmayın. Şimdi sürpriz şans evinde 11. evde bir Jüpiter var.
Rahat etmediği burçta olabilir, ikizlerdir, bilmem şudur budur. Bunları bir tarafa bırakıyoruz. Yok rahat etmediği burçta, haritası çok fazla rahat etmediği burçta gezegen olamaz. Tayyip Erdoğan da Jüpiter ikizlerdi şimdi arkadaşlar. Adam 21 yıldır ülkede iktidarda. Kendinin fiili olarak 21. yılı. Yani anlatabiliyor muyum? Aa, Jüpiter kötü yerleşmiş yani. Öyle o tür yorumlar gerçekten artık şey yapmıyor. Şimdi yine burada Neptün ay düğümü karesi de var. Bakın aile ve atalarda yaşanan bu kayıp, kurban olma olayları. Uranüs Güney ay düğümü kavuşumu, aile içerisinde yaşanan bu şok edici olaylar. Hep haritadaki göstergeler net. Şimdi 19 derece tepe noktası, liderlik derecesi. Dolayısıyla bu da bir şans veriyor arkadaşlar. Güneşin yücelim derecesinde. Şimdi arkadaşlar, neden tuhaf bir şekilde şansı olabilir diye düşünüyorum. Sebebi şu. Şu anda Uranüs 26 derecede Boğa'da Güneş'ine üçgen. Şu anda bakın, şu anda bir bakıyoruz. Gördüğünüz gibi Uranüs Güneş'ine üçgen. Robert F. Kennedy Jr.'a. Bu beklenmedik sürpriz şansları anlatır arkadaşlar. Güneş tanınmak, liderlik, bir lider figürü için sürpriz bir şanstır. Jüpiter de 11. evinde transitte ve Jüpiter bu sene tepe noktasına 60'lık açı yapacak. Bakın sürpriz şanslar evinde 11. evde transitte olan bir Jüpiter ve bu sene işte tepe noktasına 60'lık açı yapacak. Dolayısıyla tuhaf bir şekilde şansı var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir progres haritasına bakalım. Hani çok zorlayıcı bir gösterge yoksa progres haritasında şöyle progres güneş Koç'ta olması tabii ki progres güneşin güçlü. Bu bir 21-22 yıl burada kalacak ama bu tek başına bir şey ifade etmez arkadaşlar. Ama nasıl ki ben Ekrem İmamoğlu'nda demiştim ya, progres güneşi Aslan artık güçlü. Şimdi progres güneşi Aslan'da olduğu için doğal olarak Ekrem İmamoğlu'nun artık güçlü olduğu bir zaman daha da hani liderlik anlamında. Bakın bu da nispeten bir destekleyici ama tek başına hiçbir anlam ifade etmez. Şöyle progres haritalarda bir progres Venüs Plüto üçgeni gözüküyor. İkisi de 22 derecede. Belki bu da nispeten bir şans verebilir. Bu arada Venüs şundan dolayı bir şans verebilir. Yani işte insanların sevgisini, popülaritesini kazandırabilir. Bir de 22. Uranüsyen etkilerin olumlu etkisi şudur. Beklenmedik. Sürpriz. <laughs> Hani Uranüsyen derecelerde zorlu etkiler de oluyor ama iyi etkilerde arkadaşlar bu şekilde şans verebiliyor. Solar Arc haritasına hemen bakalım. Evet, Solar Arc haritasında Uranüs, bakın ASC yapmıştık, DSC üçgen, yani birilerinin, belirli grupların desteğini alabilir arkadaşlar. Çok mantıklı. Bir Satürn 19 derece Oğlak'ta, bakın 19 Güneşin yücelim derecesi. Belirli devlet içerisinde güçlü pozisyondaki bazı kişilerin engellerine maruz kalabilir. Bloke etmeye çalışabilir. Mantıklı. Hatta bazıları tekrar suikaste <laughs> bir suikast girişimi de burada yapılabilir. Solar Arc Mars Güneş kavuşumu. Ama ben Jüpiter'i 17 derecede olduğu için arkadaşlar 11. evde nasıl ki Donald Trump suikastten şey oldu. Böyle bir şey olursa burada da şanslı olduğunu düşünüyorum. Şanslı. Bakın Solar Arc, Ay, Kuzey Ay düğümü üçgen arkadaşlar. Venüs'e de üçgen. Bakın popülaritenin artması, Kuzey Ay düğümü üçgen. Halktan, Ay çünkü halkla da alakalı. Bakın tarihi kayda girebilir. Kuzey Ay düğümü üçgen. Bir de atalarından gelen sanki bir hak var arkadaşlar. Yani sonuçta babası ve amcası Amerika'da önemli figürlerdi. Tarih tekerrür edebilir. Başka tuhaf bilgiler vereceğim arkadaşlar. Sadece şu solar return'lere bakalım. Bakın bu sene solar return'de görüyor musunuz arkadaşlar? Tepe noktası. Bakın ay düğümü 19 derecede. Tepe noktası da 19'a çok yakın. Çok benzer haritası çıkmış. Sanki kadersel bir şeyi var. Kuzey ay düğümü tepede. Ay da tepe noktasına gelmiş Koç'ta. Tuhaf bir kadersel şansla, yani bir etkiyle aile ve atalarının da getirdiği, bakın ay düğümü. Bir de tarihe kaydediliyor arkadaşlar. Tuhaf bir şans var. Yani beklenmedik bir şekilde <laughs> bir anda demokrattan aday olursa şaşırmam. Başkanlık seçiminde kazanabilir de belli olmaz. Bir de 2025'e bakalım. Çünkü sonuçta Washington'a hani eğer başkan aday oldu diyelim ve seçilirse. Bakın arkadaşlar burada da ilginç bir şekilde terazi burcu denk gelmiş. Hani terazi, ilahi adalet gibi düşünün. Adalet. Solar Return'e Jüpiter üçgeni var. 9. evde retro 11 derecede Jüpiter, Uranüsyen derece, beklenmedik şans. Tuhaf bir gösterge arkadaşlar bu. Hani atalarımdan biz başlarına bir şeyler geldi. Biz tekrar bu şeyimizi alacağız gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Bu çok beklenmedik bir şansı gösteriyor. Solar Return Jüpiter yükselen şansı çok sıra dışı bir şans. Onun dışında bakın burada Solar Return, Satürn ve Venüs de Solar Return tepe noktasına üçgen. Bu da yönetmek veya şey için bir mesela Venüs o popülarite anlamında olumlu bir şans, sevilmek, sevilen lider. Bak ciddi bir şansı var arkadaşlar. Ama olur mu olmaz mı bilmiyorum. Yani tuhaf bir şekilde bir şansı var. Bir de bakın 5 Kasım'da yapılacak seçim. Tabii o tarihe kadar seçim de olur mu bilmiyorum ya, Amerika her şeye gebe. Şimdi arkadaşlar burada riskli olan şeylerden birisi şu. Kiron tepe noktasında. Bu olur ki bir şey hani aday oldu kazansa bir zorluk çıkabilir. Jüpiter arkadaşlar 11. evindeydi demiştim. Bakın tepe noktasına atmıştı. Hem 11. ev sürpriz şanslar evi hem de tepeye atmıştı. Yani bir şansı var arkadaşlar. Yine transit güneş ayına üçgen. Bu popülarite anlamında çok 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 destekleyici bir husus. Şimdi arkadaşlar geldim diğer tuhaf bilgiye. John F. Kennedy suikaste uğradığında 47 yaşındaydı. Şimdi arkadaşlar Amerika'da başkanlık seçiminde 47. başkanlık seçimi ve Robert F. Kennedy'nin ay düğümleri dikkat eder misiniz? 23.51 diyor. 23, 23, 46. Bir de küsuratı var. 47 diyor. Güney ve kuzey ay düğümlerinin o ikisinin toplamı 47'yi geçiyor. 47. başkanlık, büyük babası 47 yaşında. Şimdi şurada hatırlarsanız Solar Return zannedersem şurada kuzey ay düğümü tepeye gelmişti. Bakın kadersel etki ataları ile ilgili. Sanki hani o ataların elinden alınmış hakkın tekrar Robert F. Kennedy Jr.'a verilmesi gibi bir şey. Bakın bu ciddi bir olasılık arkadaşlar. 47 yaşında ölüyor amcası. 47. Amerikan başkanlık seçimi. Ben bunu ciddi bir şans olarak görüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tabii ki buradaki analizlerimiz sadece tahmin. Bu arada yine söylüyorum. Oldu ki Robert F. Kennedy kazandı. Amerika seçimlerine girdi ve kazandı. A bildi. Böyle bir şey benim umurumda değil arkadaşlar. Astroloji sadece bir tahmin aracı olarak kullanmak, bir perspektif sunmak için kullanıyorum arkadaşlar. Hem sayısal veriler hem de birçok gösterge, özellikle Uranüs'ün Güneş'in üçgeni, bakın beklenmedik öne çıkan lider şansı. Bir de arkadaşlar 25 Temmuz gibi falan artık Güneş birinci evine giriyor. Bakın o dönemlerde açıklanabilir de. Adayımız belki olsun. Yani o çünkü birinci evde Güneş artık kendini gösteriyor. 25, 26'sı da olabilir arkadaşlar. 24 de olabilir. Yani artık Güneş birinci evine girmeye başlıyor. Diğer bir zaman da Güneş 19 Aslan'a geldiğinde 11, 12, 13 Ağustos. O tarihlerde de Güneş de P üçgen olduğu için sonuçta Koç'un yücelim yönesi Aslan'da yükselen yönesi. Çok ciddi bir şansı var. Adaylığı belki Demokrat Parti'de açıklanabilir. Dediğim gibi 24, 25, 26 Temmuz veya işte 11, 12, 13 Ağustos. 10 Ağustos'ta olabilir. Böyle birkaç gün yani sapmalar olabilir arkadaşlar. Ben olasılığın ciddi olduğunu görüyorum arkadaşlar. Şurada sadece gözümden bir şey kaçtı mı ona bakıyorum. Ha, 5 Kasım'da bu arada arkadaşlar Kuzey Ay düğümü 4 derece Koç'ta. Yükselenine 2 derecelik orta üçgen. Kuzey Ay düğümü bakın kaydediliyor. Yükselen üçgen. Şans. Bakalım zaman ne gösterecek? Evet, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.